Bilge Peygamber Hazreti İdris. Dünyada yaşam gitgide gelişiyordu. İnsanlar çoğaldıkça yeni yerleşim alanları keşfediyorlardı. Yüce Allah onlara birbiri ardınca peygamberler gönderdi. Medeniyetin gelişmesi için yeni bilgiler öğretti. Peygamberlerin tamamı seçkin insanlardı. Hazreti Adem'den sonra Şit peygamber bu görevi devraldı. Onun vefatından sonra ise Hazreti İdris'e peygamberlik verildi. İdris peygamber Babil bölgesinde yaşıyordu. Hazreti Adem'in torunlarındandı. Aydınlık yüzlüydü. İnsanlarla çok iyi geçinirdi. Bu yüzden insanlar Hazreti İdris'e saygı duyuyorlardı. Gözleri doğuştan sürmeliydi. Rivayete göre beyaz tenli, uzun boylu, geniş göğüslü, gür sakallı biriydi. Yürürken adımını kısa atar, önüne bakarak yürürdü. Astronomi ve hesap ilmini iyi biliyordu. Yüce Allah ona 30 sayfeli bir kitap indirdi. Cebrail'in ona getirdiği bu sayfalardan sürekli okuyor, insanları her konuda bilgilendiriyordu. İyi kalpli ve dürüsttü. Doğruluktan hiç ayrılmazdı. O da atası Adem gibi çok bilgiliydi. Yeniliklere açık olduğu için sürekli yeni keşifler yapardı. Allah'ın ona öğrettiklerini insanlara öğretmekten mutluluk duyardı. Yıldız ilmiyle uğraşır, ince hesaplar yapardı. Yeni şehirler kurmayı, farklı yerleşim bölgeleri keşfetmeyi çok severdi. İdris peygamber uzun yıllar boyunca insanları medeniyete ve doğru yaşamaya çağırdı. Allah'ın emirlerine uymalarını hatırlattı. Yalan söylemenin kötülüğünden bahsetti. Kendine inananlarla birlikte doğruluk ve adalet üzerine güzel bir şehir kurdu. Bildiği bütün ilimleri insanlara öğretti. Böylelikle Hazreti İdris şehir kuran ilk peygamber olmuştu.
İdris peygamber her gün oruç tutar, sabahlara kadar namaz kılardı. Çok tesbih çeker ve dua ederdi. O da Adem babası gibi insanları doğru yola iletmek için çok uğraştı. Böyle bir kul olduğu için cennetin en yüksek makamında Hazreti İdris yer alacaktı. Meryem suresinde Yüce Allah şöyle buyurur. Kitapta İdris'i de an. Gerçekten o da doğruluğun timsali biriydi. Bir nebiydi. Biz onu üstün bir makama yücelttik. Enbiya suresinde ise İsmail'i, İdris'i, Zülküf'i de an. Onların hepsi sabır faziletiyle bezenmişlerdi. Bundan ötürü onları rahmetimize aldık. Gerçekten onlar salih ve erdemli kişilerdi buyurmaktadır. İdris peygamber kavmini çok seviyordu. Onlara sürekli nasihatlerde bulunur, hikmetli sözleriyle onları hidayete ermeleri için çaba sarf ederdi. Hz. İdris şöyle söylerdi. Akıllı kimsenin mertebesi yükseldikçe tevazusu artar. Akıllı kimse başkasının ayıbına bakmaz. Kişinin ayıbını yüzüne vurmaz. Malı çoğaldıkça mağrur olup ahlakını bozmaz. Devam ediyordu Hazreti İdris. Nefsini temiz tutmayanın aklı yok demektir. Ahiret ile dünya sevgisi asla bir arada bulunmaz. Dua ettiğiniz zaman niyetiniz halis olsun. Hazreti İdris ömrünün sonuna doğru semaya kaldırılmıştır. Bu husus Meryem suresinin 57. ayetinde şöyle ifade edilir. Biz onu yüksek bir mekana kaldırdık. Yüce mekandan maksat, Yüce Allah'a yakın bir mertebeye veya cennete veya dördüncü kat semaya kaldırılmasıdır. Bazı alimler İdris peygamberin halen semada veya hayatta olduğunu söylemektedirler. İdris peygamberin doğruluğu ve fazileti Meryem suresinde ve Enbiya suresinde şöyle anlatılıyor. Hz. İdris suhuf indirilen bir peygamberdir.
Doğruluğu ve faziletiyle Yüce Allah Hazreti İdris'i Kur'an'da methetmiştir. Hazreti İdris terzilerin piri olarak bilinir. Sabırda abidleşenlerdendir. Sabrın öncüsü olmuştur ve salihlerdendir. Yüce Allah'ın rahmet ilahisine mazhar olmuştur. Selam Hazreti İdris ve ona inananların üzerine olsun.